Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere sirkeli salamura kullanarak bir turşu kurulumu uygulaması göstereceğim. Ee, ham madde olarak lahana ve havuç kullanacağım. Tabii yine e, aroma vermesi açısından tane karabiber, defne yaprağı da koyabilirsiniz. Ben şu an kullanmayacağım ama ve sarımsak kullanacağım. Ee, sirkeli salamura yapacağız dedik. Ben önceki e, uygulama videolarımda, turşu uygulamalarımda e, yüzde yedilik tuzlu su çözeltisi yapmıştım salamura olarak. Bunu kullanmıştım hatırlarsanız. E, bu uygulamada işin içine sirke girerse nasıl bir salamura hazırlamamız gerekiyor? E, bundan bahsedeceğim. Hemen o zaman salamuramızı hazırlayalım. İlk olarak e, sirkeli salamura için ölçüleri vermek istiyorum. Sirkeli salamurada e, ben yine şu an e, bir litre üzerinden hazırlayacağım. Aslında e, kullanacağım kavanoz şöyle birlik bir kavanoz. Yani bu kavanoz zaten içine sebzeleri doldurduktan sonra beş yüz mililitreden fazla aslında salamura almayacaktır. Hatta beş yüz mililitre bile belki fazla gelebilir. Yani şöyle düşünün. Salamura miktarınızı hesaplarken e, sebzelerin dolumunu işte çıkardıktan sonra kavanoz ölçünüzün yarısı gibi düşünebilirsiniz salamuranızı hesaplarken. Aslında bana şu an beş yüz mililitrelik bir salamura yetecek ama e, ben pratik olması açısından size bir litre üzerinden e, uygulamayı göstereceğim. E, siz kendi ölçülerinize göre beşlik bir kavanoz e, kullanacaksanız mesela iki buçuk litre kadar, iki iki buçuk litre kadar bir salamura hazırlarsınız. Uygun katsayıyla çarparak e, miktarları fazlalaştırabilirsiniz. Bu şekilde kendi reçetenizi oluşturabilirsiniz. bir litrelik sirkeli salamura reçetesi için yüzde beş tuz, yüzde on da sirke kullanacağım. yüzde beş tuz elli gram tuza tekabül ediyor biliyorsunuz bir litre salamurada. yüzde on sirke de bin mililitrenin yüzde onu yüz mililitre sirkeye tekabül edecektir. Yani elli gram tuz tartacağım. Hatta hemen yapalım. Şimdi hatta bunun biraz böyle pratik mutfak ölçülerine de dönüştüreceğim. Daha kolaylık sağlaması açısından uygulamada. Hani herkesin evinde ölçü kapları, teraziler, mutfak terazileri olmayabilir. Şu an tabii kendi uygulama mutfaklarımızdan uzakta, kendi evlerimizde yapmak durumundayız bu uygulamaları. Sizler de yaparken zorlanmayın diye.
Pratik mutfak ölçülerini de vereceğim. Evet. elli gram kadar bir tuz tarttım. Şimdi salamuramı bunun için de hazırlayacağım arkadaşlar. Şöyle bir yemek kaşığı alayım. elli gram tuzum yemek kaşığıyla ölçerek aktaracağım. Şöyle biraz kayıp oldu ama yaklaşık şöyle bir yemek kaşığı ve şöyle iki dolu dolu yemek kaşığı diyebiliriz aslında. Hani silme olursa böyle iki buçuk falan gibi çok yanlış olmayacaktır. Ee, ya iki dolu dolu yemek kaşığı tuz e, kullanabilirsiniz. yüzde beşi yaklaşık yakalayabilmek için. Şimdi bu şekilde aktardım tuzumu. Şimdi şöyle yapacağım. Ee, sirkemi ilave edeceğim. Sirkem yüz mililitre olacak dedik. Bu böyle ölçülü bir kap. Şimdi şöyle yüz mililitre sirke aktaracağım. Bakalım. Şöyle biraz daha. Evet. Evet, yüz mililitre tamam. Şöyle bir çay bardağında bu kadar. Ağzı hafif boş kalıyor. Şöyle görebiliyorsunuz sanırım. Sirke miktarım bu. Ee, yani sirke miktarı böyle çok keskin mi? Hani yüzde beş ila on arasında olursa iyi olur. E, tuzunu da biraz düşük tuttuğum için, yüzde beşte tuttuğum için yüzde on sirke katmayı tercih ettim. E, tabii bu çay bardağı böyle biraz iri bir çay bardağı. E, o standart ajda tipi dediğimiz çay bardaklarında muhtemelen bir çay bardağına denk gelecektir yüz mililitre. Bunu salamuramı hazırladığım ölçü kabımın içine aktarıyorum. Şöyle sirkemi de aktardım. Totalde bir e, litre salamura hazırlayacağım. Bunun için şöyle yine benim e, ölçülü bir kabım var. Bunları aktardıktan sonra bir litreye tamamlayacağım. Bunu da e, şöyle size bir su bardağıyla göstereyim. Yaklaşık kaç su bardağıyla bir litreye tamamlayabiliyorum. Diyelim bunu bir kavanozun içinde ya da bir sürahinin içinde hazırlıyorsunuz. Ee, arkadaşlar tam standart su bardağı ölçüsüyle dört su bardağı da su eklediğimde bir litreye tamamlayabilmiş oldum salamuramı. Ee, bu şekilde e, elli gram tuzumu, yani iki e, çorba kaşığı e, dolusu tuzumu, e, bir çay bardağı standart çay bardağı sirkemi, üzerine de dört su bardağı standart bir su bardağıyla suyumu eklediğimde sirkeli salamuramı, yani yüzde beş tuz, yüzde on sirke içeren salamuramı elde etmiş oldum. Tuzun çözünmesi için iyice karıştırdım.
Bu şekilde tuzumu çözdüm. İçeride çözülmemiş tuz kalmadığından emin oluyorum. Zaten rengi berraklaşıyor, belli oluyor. Bu şekilde e, şimdi artık sebzelerimi doldurup üzerine salamuramı eklemek kaldı. Şöyle sebze olarak e, havuç ve lahana tercih ettim. Biraz böyle lahanalarımdan içeriye ilave ediyorum. Dibine biraz böyle tane karabiber atalım. Sarımsak atalım yine. Aralara da atacağım. Havuç ekleyeceğim. Ee, içine mesela biber ekleyebilirsiniz. Kapya biber de buna çok güzel yakışıyor. Ya da acı biber ekleyebilirsiniz. Yeşil biber ekleyebilirsiniz. Güzel sonuç verecektir. Şöyle lahanalarımdan dolduruyorum. Araya yine havuç, sarımsak, birkaç top karabiber. Daha önce ekşi lahana yapmıştık. Ee, Alman usulü ama bizim tabii bildiğimiz usul turşuya da beyaz lahana çok yakışıyor. Çok güzel sonuç veriyor. Havuçla da güzel bir uyum yakalıyor. Yine sarımsak ilave ediyorum. Ve turşu suyumu, hazırladığım turşu suyumu üzerinden ekliyorum. Evet, gayet iyi görünüyor. Şöyle hatta birkaç tane de havuç kenarına daha sıkıştırılabilir. Arkadaşlar turşumuz bu şekilde tamam. Şimdi üzerine daha önce yaptığım gibi e, oksijenle teması kesmek adına bir yine maydanoz kapağı yapacağım. Şöyle elimdeki maydanozla Ağzını kapatarak tamamen tüm sebzelerimin suyun altında kalmasını sağlıyorum. Bu şekilde yeterli. Ee, şimdi kapağını kapatalım. Ve sirkeli salamurayla e, lahana ve havuç turşumuz bu şekilde hazır. Yine aynı koşullarda e, serin bir ortamda yirmi derece, ortalama yirmi yirmi iki derece sıcaklıklarda doğrudan güneş ışığı görmeyen karanlık bir yerde fermentasyona bırakacağım. Fermentasyon süresi havalar böyle birazcık mevsim normallerinin aslında üzerinde gidiyor. Hatta daha önce yaptığım turşular aslında neredeyse olmaya yaklaşmış durumda. Yani iki hafta itibariyle bakmaya başlayabilirsiniz. iki üç hafta içinde olacaktır. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.